Bu gece güzel bir gece. Dolunay var ve etraf çok ıssız. Böyle gecelerde senin gibiler.
Acımasızca.
Hey çocuk, sonsuzluğa bak. Görüyor musun, orada bir ruh var. İşte o senin ruhun.
Çünkü yok olacaksın.
Dek burada savaşacağız. Senin gibiler uymaz kurallara. Ben de değilim ki kolay lokma. Hadi başla, bu senin sonun. Hadi başla terbiyesiz katil. Hadi bana saldırmayı dene. Başaramazsın istesen bile. Merhametin artık umurumda dışı. Sana güvenmiştim ama olmazmış. Kazanamazsın burada ben varken. Çünkü benim için fazla zayıfsın. Sen tekrar tekrar geleceksin ve her seferinde öleceksin yine. Sen bir K-A-A-T'sin. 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 Hala düzelebilirsin. Ama bana göre çok geç. Seni öldürmek için çok zayıfsın. Ve de artık pes edersin sanmıştım. Ama hala savaşmaktasın. Artık günahlarının bedelini ödemek zorundasın. Gel de bana saldırmayı dene. Bir kutuya bile yenileceksin. Beni ahmak mı sandın? Dostlarıma acımadın, parçaladın. Sen öldürdün kuzenimi sırf kendi zevkin için. Ben intikamım, ben adalettim, ben kararlılığım. Sen bir K-A-A-T'sin, K-A-A-T'sin, K-A-A-T'sin. Ve benim için fazla zayıfsın.